Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün yine bir zengin peç bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Zengin peçler bu aralar yine gelmeye devam ediyor. yirmi bin like attıkça siz, ben zengin peçi atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Eğer bu videoyu da yirmi bin like gelirse yarın altı challenge'lı bir zengin peç bölümü gelecek. Yani on beş on altı dakika, belki de yirmi dakikalık bir zengin peç bölümü gelecek arkadaşlar. O yüzden de like atmadıysanız mutlaka like atın. Bayağı efsane bir bölüm olacak. Şimdi bayağı zor challenge'lar gelmiş. Bakalım onları şimdi hızlı bir şekilde inşallah hepsini yaparız. Hiç taş harcamayız ve para kazanırız arkadaşlar. Tabi hesabı da maxlamaya çalışıyoruz. Hem de para da kazanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çünkü para kazandıkça hesabı maxlamaya çalışıyorum. Gelen parayı yatırıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bakalım şimdi ilk challenge'ımız neymiş? Zengin peç. Bir ile hesaplaşmada dört kill alamazsan on mega kutu aç demiş. Boru değil abi. Kaç kill demiş? dört kill abi. Boru değil. Hızlı bir şekilde girelim. dört kill biraz zor olacak arkadaşlar. Ee, ama ve lakin hızlı bir şekilde dalarsak bence bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şöyle öldürdüm. Lan yuh be! Nasıl öldüm ya? Abicim vallahi biraz benim gerizekalım. Biraz gaza geldim. Hızlıca öldüreyim dedim. Vallahi benim gazıma geldi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dükkana geliyoruz ve e, aa güzel. on tane mega kutuluk zaten teklifimiz varmış. Her gün geliyor bu. Vallahi böyle gide gide kolay bir şekilde maxlayacağız galiba arkadaşlar hesabı. on tane mega kutu altı yazdı. Bize sekiz ya da dokuz yazması lazım arkadaşlar. Çünkü çıkmamış yıldız güçlerimiz ve aksesuarlarımız hala var. Ve düşük karakterleri verirse gerçekten çok sevinirim. Ve bakalım sekiz yaz. sekiz. Sonunda abi. Vallahi bir önceki bölümlerde biraz şanssızdık ama ve lakin bu bölümde şanslı olacağız galiba. Abi inşallah Bonnie ya da Janet'a çıkar. İnşallah, hadi bakalım. Bonnie ya da Janet, Bonnie ya da Janet. Hadi Bonnie ya da Janet. Kime? Janet. Güzel. Janet'ın saldırısı yüzde otuz daha hızlı odaklanır. Güzel güzel. Çok iyi bir yıldız gücü çıktı arkadaşlar ve devam ediyoruz. altı yazdı, buradan bir şey çıkmıyor ve bakalım ne yazacak? altı yine yazdı. sekiz yaz abi. Bu sefer de şeyinki, Bonnie'ninkini çıkartalım. Hadi lütfen abi be. Kötü oldu. Olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Devam edelim. Daha mega kutumuz çok var. Bastım ve altı. Abi yedi bile yazmıyor artık. Niye ya? Gale'ımız bu arada max level oluyor. Yani on level oluyor. Az kalmış. Ve bastım ve yedi. Ya abicim sekiz lazım. sekiz. Rosa'mız max'a gidiyor. Sprout daha var yolu. El Primo'nun da var yolu. Rico max'a gitmesine az kalmış. Yani on level'a gitmesine az kalmış. Ve hadi sekiz yaz. Lanet olsun ya. Vallahi sinirim bozuluyor. yedi yazdı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olsun, karakterlerimiz yavaş yavaş. Abi Karl Max oluyor. Yani on level oluyor. O çok iyi oldu. Çok az kalmış. on bir tane kalmış. Hadi bakalım. O tamam, Barley önemli değil. Bastım ve yine yedi. Ya abi yeter artık ya. sekiz yaz. Artık şu karakterlerimizin bari yıldız güçlerini falan halledelim. Hadi sekiz. Hadi. dört yazdı. Neden dört yazdı? Evet. Ve çıktı.
Çok iyi. Abi Bonnie'nin yıldız gücünü çıkarttık. Evet, Bonnie'nin yıl-, yıldız atar menzili yüzde otuz altı artar demiş. Çok güzel. Bonnie'nin de yıldız gücünü çıkarttığımız bayağı iyi oldu arkadaşlar. Ve şu an kime verelim, kime verelim? Carl'a vereceğim abi. Carl'ımız, gerçi Carl'ımız çok az kaldığı için Carl'a vermeyelim. Bence Piper'a verelim. Piper'ımız biraz yükselsin, biraz düşük kalmış. O da iyi oldu arkadaşlar. Gayet iyi. Şimdi diğer challenge'ımıza geçelim. Tek hesaplaşmada Crow ile üç ulti dolduramazsan beş mega kutu aç demiş. Crow ile üç ulti dolduramazsan demiş. Crow ile üç ulti doldururuz inşallah. Hadi bakalım. Tek hesaplaşmada demiş bir de. üç ulti doldurabilir miyiz abi ya? Vallahi birazcık ben de muallakta kaldım. Lan oyun kastı. Lag girme be. Bu arada bir haftaya arkadaşlar internetim geliyor. Ee, bin download, bin upload mı ne? Bayağı kaliteli bir internet gelecek. Altyapı çektiriyorum. Hiç altyapı yok burada arkadaşlar. Ee, altyapı çektirdiğim için bayağı güzel olacak. Bir hafta sonra yayınlara da başlarız. O yüzden de arkadaşlar bir like'ınızı da sizden beklerim. Yani like atın arkadaşlar. Böyle bir rekor bir like gelsin. Şuradan hemen ulti kasılalım arkadaşlar Edgar'dan. Edgar'dan kasılalım ama lag giriyor arkadaşlar. Bu biraz üzücü. Şuradan Spike'tan kasılalım. Spike'tan kasılalım abi. Spike bayağı sağlam vurdu. üç ulti doldurmak çok zor. Arada kalıyorum. Arada kalıyorum. Ölmedim. Tamam abi. Abi yok artık ya. Yok artık ya. Lanet olsun ya. Tamam, beş mega kutu açacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bayağı giriyor bu bölümlerde bize arkadaşlar. Farkındayım. Bir tanesini buradan açalım o zaman. Ucuza gelmiş. yedi yazdı. Bir şey çıkmıyor abi buradan. Ve hadi Carl'ın max olsun ya. Carl'ın on level olması istiyorum. Bir de bak mürekkep dolumu diye bir yıldız gücü var. Onu da çıkartmak istiyorum. Hadi dört tane mega kutu açacağız. altı yazdı. üç yüz altın verdi, iyi oldu gerçi. Aa, Carl'ımız max mı oldu? Bir dakika, Carl'ı verdi. Çok güzel. İyi iyi iyi, bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi üç tane daha mega kutumuz var. yedi yazdı. Abicim sekiz yazarsa çok mükemmel olur. Bu arada Gale'ımız da max'a doğru gidiyor. Ve iki tane daha mega kutumuz kaldı. yedi yazdı. Yine bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Evet, bazen kafam karışıyor. Şu an bitirdik mi bitirmedik mi bilmiyorum. Bir tane daha açıyorum. yedi yazdı yine. Abi vallahi sinirim bozuluyor. Sinirim bozuluyor. Kime veriyorsun? Frank'e veriyorsun. Frank zaten son seviye. Colette de zaten son seviye. Yani on seviye arkadaşlar. Son seviye dediğime bakmayın. Şimdi Carl'ımızı yükseltelim arkadaşlar. Carl'ımız yükseldi ve on level Carl oldu. Abi baktığımız üzere şuradan gelelim. Seviyede üç tane on bir level'ımız var. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane de on level'ımız var. Bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyoruz. Böyle böyle maxlayacağız. Daryl ile dört ulti dolduramazsan altı mega kutu aç demiş. Daryl ile dört ulti doldururum arkadaşlar. O kadar da değil. Şimdi bu challenge'ı yapacağız. Bu challenge'ı yapacağız aga. Yapacak bir şey yok. dört ulti kesinlikle dolduracağız. Bu sefer iddialıyım abi. Valla bu sefer çok ciddi oynayacağım. Abi lag girme. Lütfen lag girme. Zaten Daryl'ın ultisi kendi kendine doluyor. Bir de abi keşke savaş topu girseydim. Nerede gireceğimi söylememiş ki. Evet abi, ortak olalım.
Olabildiğince ulti doldurmaya çalışalım arkadaşlar. Olabildiğince ulti doldurmaya çalışalım. Şimdi zaten bir şey yapmıyoruz. Uzak menzilde birilerini vuramıyoruz. O çok kötü oldu. Evet, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle şuradan kutu kasılalım. Kutu kasıldım abi. Sakinim. Sakinim abi. Sakin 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 ilerliyorum. Tamam abi. Tamam, ultim dolmasına çok az kaldı. Ultim doldu abi. Ultimi hemen hızlı bir şekilde şöyle atıyorum. Rastgele rastgele attım abi. Çünkü ikinci, üçüncü ve dördüncü ultiyi doldurmam lazım. Ultim yavaş yavaş doluyor. Ben hareket ettikçe doluyor. Zaten normalde de doluyor diye biliyorum. Evet, normalde de doluyor. Bir karakterde e, hareket ettikçe oluyordu. Hangi karakterdeydi? Neyse ya, çok önemli değil. Konumuz bu değil. Evet, şu an ikinci ultimiz dolmak üzere. Abi dur, ben gözlük takacağım. Gözlük belki uğurlu gelir. Hadi bakalım. Evet, ikinci ultimiz de oldu. Şöyle atalım. Şimdi abi milletin birbirini öldürmesi lazım. Ya da öldürmezseniz de çok önemli değil. Ben birilerine böyle vurarak da ulti kasılabilirim. Dönelim abi, ortak olalım. Bu challenge yapayım bari be. Bu challenge yapayım bari be. Şöyle bir ulti daha doldur. Abi beni sal. Beni sal. Beni sal, önümü göremem birader. Abi ölüyorum. Öldüm ya. Öldüm ya. Hayır. Hayır abi. Abicim ya, yapıyordum ya. Altın mega kutu daha mı açacağım ben şimdi? Abi çok açtık. Hayır. Abi çok sinirlendim şu an ya. Vallahi bölümü burada kapatacağım ya. Vallahi bölümü burada kapatacağım. Çok sinirlendim. altı yazdı. Ee, oğlum altı yazdı diyorum. altı şey, şey mega kutu açacağız. Ya kafam karıştı iyice ya. Vallahi sinirim bozuldu arkadaşlar. Bu bölüm üç tane challenge yaparak kapatacağım ya. Cidden çok sinirim bozuldu ya. Vallahi ben bunu yaparım diye düşünüyordum. Evet, buradan da bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bari bir yıldız gücü ver de böyle modumuz yerine gelsin. Bir yıldız gücü ver be, modumuz yerine gelsin. Hadi lütfen. Vermiyor abi. Vermiyor. Olsun. Hadi be, buradan sekiz yaz. üç yazdı, lanet girsin ya. Tamam, bunu da abi ben Piper'a vereceğim. Piper'ımız nerede? Piper'ımız. Piper'a vereceğim. Piper'da on seviye yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım hayırlısı. Kaç tane daha açacağız? dört mü? Bir dakika, kaç? Kafam karıştı. Kafam karıştı. Fazla açacağım lan. Yeter lan. Vallahi sinirim bozuldu. Fazla açıyorum. Fazla açıyorum abi. Tamam. Şu son iki kutu daha açıyorum. Fazla açacağım abi. Bu bölüm e, zaten dört challenge da yapmadım. üç challenge yaparaktan bu bölümü böyle bitiriyorum. Yapacak bir şey yok. Çok sinirim bozuldu abi. Gerçekten garanti yaparım dediğim şeyi yapamadım. Çok kötü oldu. Son mega kutuyu da içimden koptuğu için açıyorum. Zaten muhtemelen fazladan açtık. Ve bakalım, hadi sekiz yaz lütfen. Lütfen sekiz yaz. Hadi. yedi yazdı. Abi çıldıracağım. O kadar mega kutu açıyorum. Bir aksesuar, bir yıldız gücü vermiyorsun ya. Penny on seviye oluyor. Barley'nin daha seviyesi var. Lola. Lola oldu mu? beş tane kaldı. beş güç puanı kaldı. Otis'imiz olmasına daha var ve B'ye verdi arkadaşlar. B'miz de olmaya yakınlaştı gibi bir şey oldu. Bu bölüm biraz kısa bir bölüm olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümde daha fazla şeyler yapmaya çalışırım ama şu an çok sıcak. Gerçekten klimayı da kapattım. Bayağı yandım, terledim. Yoruldum arkadaşlar. Gerçekten de üç challenge beni yordu. Vallahi billahi yordu. Bir sonraki bölümde altı yedi challenge yapacağım. Vallahi yapacağım. Tamam. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şu videomu izlemediyseniz izleyin. İzlemediyseniz izleyin. Hoşçakalın. Bay bay.